Günaydın. Hazırsanız endo sınavına gireceğiz bugün. Şimdi azıcık bir yarım saat ödev yapacağım. Sonra saat 9'da da endoya gireceğim. Korkuyorum bundan çünkü ikinci vizem çok yüksek değil. Hatta düşük. O yüzden bütsüz geçmek istiyorum lütfen. <laughs>
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Ve bitti. Ama nasıl bittiğini ne siz sorun ne ben söyleyeyim yani. Yorum yapmak <laughs> istemiyorum. Bu konu hakkında konuşmayalım. Şimdi bir banyo yapacağım. Geleceğim. Kahvaltı yapacağım. Sonra tekrardan ödeve geçeceğim. Çünkü bitmiyor lanet olası ödev ya. O yüzden geleceğim. Duştan çıktım ve hıçkırık tuttu. Şeyler atıştırdım saçlarım kururken. Şans bir saattir yok ortalıkta. Annem yok bu arada. Annem dışarı çıktı. Esmoş okulda. Esmoş'un okulu açıldı haftada 4 gün. Evde tekim. Duşa girmeden önce de şansı görmedim. Ama var ya bakın nerede olduğunu tahmin edebiliyorum. Alt katta değil, üst katta. <laughs> Çünkü şans diye çağırdım. Hiç beni takan yok. Eminim ya nerede olduğuna. Bir dakika. <laughs> Aa, burada. <laughs> Ne yapıyorsun aşkım? Seni yerim. Koca evde başka yer yok sanki. Başka yer yok. Girdiği yere bakar mısınız? Burayı anlamsız bir şekilde çok seviyor yani. Hep böyle bulamasak evde şuraya geliyoruz. Burada. Bir de yanındaki sepet şu an dolu diye onda yatmıyor. <laughs> Normalde sepetin içinde yatıyor.
Neyse, bugün yapmam gerekenler var. Ders çalışacağım, ödev yapacağım, maillere geri dönüş yapacağım. Ya daha doğrusu aşağı inip zaten bir tane yapılacaklar listesi hazırlayacağım kendime. O kadar uzun zamandır liste yapmıyorum ki kendime ve bunun eksikliğini çok hissediyorum. Çünkü özellikle son birkaç günüm hani kafamda resmen her günün maddesi aynıydı. Çünkü hiçbir şekilde bitmiyordu yapacaklarım. Ve ben hep bir sonraki gün için de aynı şeyleri, aynı liste yapıyordum kafamda. Berbat bir şey. O yüzden bugün güzel bir liste yapacağım ve bugün bitireceğim. Bir iki tane Reels çekeceğim. Çekmeye çalışacağım daha doğrusu. Şimdi aşağı inelim. Ay, nefes nefese kaldım. <laughs> Çıkınca. Aşağı inelim. Bir kahve yapayım kendime. İyi geceler. Saçlarım kurudukça kurudukça şişecek ama kabaracak yani şişecek derken. Yapacak bir şey yok. Ben kendime ne aldım? Dün açtım ikisini de ama. Badem sütü ve Hindistan cevizi sütü. Ama şöyle bir sıkıntı mevcut ki badem sütünü özellikle çok aşina olduğum bir tat olmadığı için direkt içmem. Ben zaten çok süt seven biri değilim. Hani öyle durup ay süt içeyim falan durduk yere yapmam. Genelde sütü bir şeylerin içinde kullanıyorum. Ama süt inanılmaz midemi ağrıtıyor. Aşırı derecede. Laktozsuzluğuna deniyorum. Yine çok kötü. Çok böyle şişkinlik oluyor. Çok rahatsız oluyorum midemden. O yüzden arkadaşım dedi ki bunları iç, bunları dene. Ben de geçen gün kahveme kattım. Bu arada kahvede bile çok rahatsız ediyor yani. Bir de ben çok az süt koyarım koyacaksam da. Normalde sade içiyorum ama Hindistan cevizi sütü bildiğiniz Hindistan cevizi buram buram. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu da ben yine lıkır lıkır içmem de. Bir şeyin içine koyuyorum. Kahvenin içine mesela öyle badem sütü koydum dün. Öyle hani şey tadı da gelmiyor. Badem badem gibi bir tat da gelmiyor. Sadece hakikaten sütlü oluyor. Daha hafif oluyor. Ve midemi ağrıtmadı. Bu güzel bir şey. Ama tabii ki de gidip sürekli alacak değilim. Şuna 8 lira falan verdim çünkü. <laughs> O yüzden bir ara sizinle badem sütü deneyeceğiz. Arkadaşım yapıyordu aynı zamanda. Hani diyor ki yani bir gün bekletiyorsun hemen. Eline alışınca çok çok kolay oluyor. Ben de o yüzden yapmayı deneyeceğim. Hindistan cevizi sütü değil de badem sütünü deneyeceğim. Yulaflarda işte, keklerde bilmem ne de kullanırsam bunu kullanayım istiyorum. Neyse şimdi kahve yapacağız ve sonra ödeve geçeceğiz.
Geçen gün badem sütü katmıştım. Şimdi Hindistan cevizi sütü kattım. Oha, bunda Hindistan <laughs> cevizi tadı geliyor. Badem sütünde çok badem sütünün tadı gelmiyordu ama bunda bayağı Hindistan cevizi tadı alıyorum yani şu an. Ama kötü değil. Ben bayılırım Hindistan cevizine. Hafta içi bir ara bana hatırlatın da badem sütü yapalım. Şimdi gidelim.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me?
Hiç ara vermeden 1,5 saati geçti çalışmam. Dersimin 3 videosunu hallettim. Hallettiğim gibi. 3. daha bitmedi. Az bir kısım kaldı. Sonra 4. videoya geçeceğim. 4. video son zaten. Yoruldum. Sırtım ağrıyordu. Benim belim tutuldu birazcık. Krem falan sürüyorum aklıma geldikçe. Ama etki etmiyor. Galiba rüzgar yedim gibi bir şey oldu. Bilmiyorum. Çok yürüyüşe çıkasım var. Çıkmışken Ebru'ya kahveye gidesim var. Böyle bir uğrarım mı diyorum. Bir yandan da yapmam gereken çok şey var. Kargom geldi. Durun göstereceğim. İçinde aldığım Willy Wonka defterle Friends defteri var. Ama video çekeceğim diye açmıyorum. Şu an Reels çekeceğim sanırım. Ya da ucundan açalım biz ya. Videoda Reels'te hani poşetin içinden çıkarıyor gibi yaparım. Ya da diğer tarafını açarım. Nasıl fikir? <gasps> Çok güzel. Kendime bir hediye alma sözü vermiştim kendime. Monsieur Taha sağ olsun var ya, yani her ay bir şey <laughs> bulabiliyorum. Biri bu. <laughs> Çok tatlı. Baksanıza. İçini açmayı çok istiyorum ama açamam. Altın bilet var mı bende? Görebiliyor Sadece altın bilete bakacağım ya. Vallahi başka bir şeye bakmayacağım. Kalanını videoda açacağız. Yemin ederim. Yoksa çatlarım. Yok galiba ya. Ben çok sonradan aldım çünkü. Kaç tane ilk bilmem kaç tane de vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben o kadar yetişemedim. Yok. <gasps> Görmemiştim. İç kısma koymuşlar. Neyse, Reels'ı önce atacağım. Zaten göreceksiniz bunu. Bir de ders çalışırken Ece'yi izliyorum. İnanılmaz tatlı biri ve inanılmaz derecede böyle beni motive eden, bir şeyler okumaya iten bir insan. Çok tatlı biri. Bu kargoyu açtığım Reels'ı çektiğim için size gönül rahatlığıyla gösterebilirim. O kadar iyi işler ki gerçekten Türkiye'de böyle başarılı fan şeyleri yapılıyor olması benim çok hoşuma gidiyor. İlk sayfada böyle koltuk bize dönük. Arkada böyle. Çok tatlı değil mi? İçinde yani o kadar fazla şey var ki altlara da böyle kaçıncı sezon kaçıncı bölüm olduğunu da yazmışlar. Çok güzel. Bu arada 1,5 saat daha masadaydım. Sizi şarj ettim o sırada, kameramın şarjı çok azdı. Ödevim bitti mi sandınız? Hayır, bitmedi. Devam ediyoruz ödevimi yapmaya. Gerçekten o kadar <laughs> zorladı ki beni. Bir de üstüne çalışmam gerekiyor çünkü. Ders ilerledikçe çalışıyorum, bakıyorum falan. Onun için biraz daha devam edeceğiz. Sonra annemler geldi. Esmoş almış annem. Ben de akşam bekliyorum, Reels'ı paylaşacağım. Çok heyecanlı. Ondan sonra devam edeceğiz. Birazcık sohbet edeceğim sizle. Çünkü anlatmak istediklerim var. Bana doğru mu düşünüyorum yoksa yanlış mı düşünüyorum? Belli saygı çerçeveleri içerisinde lütfen. Söylerseniz çok sevinirim.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards.
Geldim. Ödevim bitti. Esmoş durduk yere gecenin akşamı bu saatinde kahve yapmış. Çöz mecbur. Bugün çok konuşasım var. Biliyorum, farkındayım. Sizi de çok sıkmak istemiyorum ama yine de konuşmak istediğim birkaç bir şey var. Çünkü şöyle ki ben son birkaç gündür sosyal medyada çok fazla kişiyi takipten çıkarttım ama fütursuzca çıkartıyorum yani. 900 küsür falandı takip edilenim. Şu an kaç biliyor musunuz? 468. Bundan çok memnunum. Bundan hiçbir şikayetim yok. Çünkü neden? Şöyle düşündüm. Dedim ki ana sayfamda sürekli aynı insanlar var. 900 küsür kişiyi takip ediyorum ama Ana sayfam 50 kişiden ibaret yani maksimum. Ben de girip bir bakayım dedim. Kimleri takip etmişim, kimler ana sayfama düşmüyor. Çünkü Instagram'da bir algoritma var. Uzun süre mesela hikayesine cevap vermediyseniz, postunu beğenmediyseniz falan ana sayfanıza düşürmüyor. Acaba öyle hesaplar mı var dedim. Bir girdim ve gerçekten hiç alakam olmayan, niye takip ettiğini hatırlamadığım, takip ettiğimi hatırlamadığım, kimisinin ayıp olmasın diye geri takip yaptığım ama gerçekten profil olarak hiç benlik bir profil olmayan hesaplar takip ettiğimi gördüm. Yani fikirlerim değişti, düşüncelerim değişti, ilgi alanlarım bazen değişti. Bu yüzden de takip ettiklerim kısmını da birazcık değiştirmek istiyordum. Gerçekten hiçbir kötü niyetle falan değildi bu. Tamamen dedim ki bana negatif bir şey vermesin istedim. Hani A kişisinin hesabı o. A kişisini sevmiyorsam, sevmemekten kastım yani benimle ortak çok bir şey yoksa, ilgi alanlarımız ortak değilse takip etmeyi mantıklı bulmuyorum yani normal düşündüğümüzde. Böyle hesaplara çıktım. Birkaç study hesabı da çıktı ama gerçekten 3 tane falan galiba. O kadar çirkin geri dönüşler aldım ki şok olursunuz mesajları görseniz. Hani bir tanesi şey demiş işte, senin bir aralar takipçi sayın benden azdı. O zamanlar takipleşiyordun. Şimdi benden fazla olunca mı çıktın falan gibi çok çirkin şeyler yazan bir hesap vardı mesela. O an anladım zaten çok doğru bir şey yaptığımı. Aferin Zeynep dedim yani, iyi ki çıkmışsın. Ama beni üzen şey, bu insanı binlerce kişi takip ediyor. Ve gerçekten hiçbiri böyle biri olduğunu bilmiyor. Çünkü böyle yansıtmıyor. Sosyal medyanın bu yanını hiç sevmiyorum. Çok fazla insan tanıyorum olduğu gibi gözükmeyen sosyal medyada. Bilmiyorum, çok garip geliyor bana. Siz nasıl hissediyorsunuz gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama tabii ki hani söyleyebilirsiniz düşüncelerinizi. Sadece işte bir tanesi şey yazmış. Hayırdır bir sıkıntın mı var benimle gibi bir şey yazmıştı. Yani sadece takipten çıktım, anladın mı ki sosyal medyada kimse birbirini takip etmek zorunda değil ki. Ben de kimseye beni takip etmesi için zorlamıyorum. Asla yani. Ben sadece insanlardaki bu takıntıyı anlamaya çalışıyorum. Beğeni sayısına bir takıntı mevcut. İnanılmaz derecede, kafayı yiyecekleri derecede. Bak kendim şöyle açıklayacağım size. Postumu beğenmiyor olabilirsiniz, kaydetmiyor olabilirsiniz, yorum atmıyor olabilirsiniz. Profilimdeki postlar kısmındaki şeylerin etkileşimi gerçekten çok önemli değil benim için. Ben orayı birazcık günlük gibi kullanıyorum. Dönüp baktığımda orada biriksinler bu fotoğraflar gibi o mantıkla baktığım için kullanıyorum. Benim için tek kıymetli şey, ben hikaye attığımda, bir şey sorduğumda, sohbet ederken, bir şey yaparken geri dönüş aldığımda çok mutlu oluyorum. Beni mutlu eden gerçekten sadece bu. Yaşadığım hayatı paylaşıyorken sizlerden yorum almaktan, işte sohbet etmekten vesaire çok keyif alıyorum. Çünkü o zaman anlıyorum böyle hani gerçekten birileri görüyor attığımı, birileri okuyor yazdıklarımı diyorum. Ve bu bana çok güzel hissettiriyor. Konuyu nereye getireceğim? Konu bilmiyorum.
Sadece şeyi hissediyorum bazen. Bana şey mesajları geliyor işte. Mükemmel bir hayat yaşıyorsun. Keşke işte böyle olsam. Bir şey atıyorum mesela. Keşke ben de bunu alabilsem. Ya da bir yere gidiyorum. Evimin bir köşesini paylaşıyorum. Hani kötü değil. Yanlış anlaşılmasın. Kötü yorum olarak değil. Sadece böyle keşke benim de olsa gibisinden mesaj alıyorum. Ve çok garip hissediyorum. Özellikle bu benim hayatıma dair olunca. Çünkü sadece attığım şeyleri görüyorsunuz. Yaşadığım hiçbir şeyi bilmiyorsunuz. Belki de sizin topladığınız o güzel anılardan daha az güzel anım vardır. Ya da çok fazla kötü anım vardır. Belki benim de aşmaya çalıştığım çok fazla şey vardır. Çok fazla korkum vardır. Çok fazla travmam vardır belki. Beni bilmiyorsunuz. Sadece sosyal medyada paylaştığım kadarını görüyorsunuz. Bu yüzden ben ki gerçekten çok çarpıtmadan paylaşmaya çalışan bir insanım. Beni bile bu kadar iyi tanıdığınızı düşünmeyin mesela. Benden başkalarına <laughs> hele yani bilmiyorum. Ama genel olarak böyle. Sadece şey bilmenizi istiyorum bir de. Sizlerden biri attı bunu bana geçenlerde. Bir YouTube videosu, bir fenomenin, TikTok fenomeni sanırım, emin değilim ama okumanın çok gereksiz bir şey olduğundan, kendisinin lise dahi okumayıp minimum 30, 40, 50 milyar para kazandığından aylık bahsediyor ve bunu herkesin yapabileceğini söylüyor ve kesinlikle hani işte hayallerinizin peşinden gidin, okulunuzu bırakına getiriyor. Ben çok üzülüyorum böyle videolara. Kim istemez ki yani gerçekten 18, 19, 20 yaşında aylık 50 milyar para kazanmayı. Ama şöyle bir şey var. Üniversite bir tek para kazanmaya araç olarak görülmemeli bence. Çünkü kendim adıma konuşuyorum şu an. Ben üniversitede çok fazla şey öğrendim. Ben gerçekten üniversiteye başladığımda nasıl bir Zeynep'sem şu an bambaşka bir Zeynep. Hayatıma insan alırken seçici davranıyorum. Hayatımdan artık çok fazla insan çıkartmaya başladım ve bundan asla pişman değilim. Gerçekten çok fazla şey öğrendim. Hayat anlamında da öğrendim. Tabii ki meslek anlamında da öğrendim ama burada bahsetmek istediğim şey, üniversite okumak demek sadece bir meslek edinmek demek değil. Gerçekten çok fazla farklı tip insanla tanışabileceğiniz bir yer.
Seni hiç alakadar etmez.
Anlatmak istediğimi anlatabildiğimi tam bilmiyorum ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum bence. O yüzden, çünkü yanlış anlaşılacak bir şey söylemiyorum aslında. Şu anda gerçekten artık insanların <laughs> yorumlarına çok güvenemiyorum. Neyse, böyle kendinize çok iyi bakın. Umarım ki çok verimli bir hafta, verimli bir gün, verimli bir ay geçiriyorsunuzdur. Ben şimdi kahveme devam edip birazcık Friends izleyeceğim. Sonra da uyuyacağım. Çünkü saat 10.30 oldu. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Çok yorgun hissediyorum. Bu yüzden de enerjim düşmüş gibi olabilir ama yansıtmamaya çalışmadım. Çünkü çok yorgunum. Görüşürüz.